Merhaba arkadaşlar. Bugün özel sandığımız oyuna eklendi arkadaşlar. 2 gündür söylüyordum. 3 gündür hatta. Yeni nadir setler geliyor. Komutan setleri, krev üstü geliyor arkadaşlar demiştim. Kimse inanmamıştı. Şimdi bir bakalım gelmiş mi gelmemiş mi. Videoya başlamadan önce bir like atıp abone olursanız sevinirim. Geçelim abi. Seçim sandığına geçtik abi. Şuradan girdik. Abi ekip üstümüz gelmiş. Komutan setimiz gelmiş. Şu şekil kendiniz görüyorsunuz zaten. Buradan arkadaşlar neleri seçelim? Şunları seçeceğim ben. Evet. Buradan destansılardan ikisini arkadaşlar. Efsanevilerden aramamız gelmiş arkadaşlar bu arada. Köpek balığı Dacia. Bu da nadir bu arada. Onu da söyleyeyim. Buradan arkadaşlar setleri seçeceğim. Bu bende vardı sanki. Şu maskeyi seçeceğim. Çantayı seçeceğim. Şu çantayı. Şunları da seçelim artık. Seçimi tamamla dedim. Arkadaşlar çok UC'm yok. Günün ilkini açacağım. Hadi bismillah. Hiçbir şey vermedi. Diğer günün ilklerini açalım arkadaşlar. Sonra tekrardan zaten buraya geri döneceğiz. UC yükleyip buraya geri dönmeyi düşünüyorum ama şu an maalesef bütçem yok. Diğer YouTuber'lar gibi zengin olmayınca böyle oluyor. Parladı ama. Hadi canım. Hadi canım sen de. Günün ilkinden verdi arkadaşlar. Atlama planını <laughs> konuşamadım verdi. Bu çok güzel oldu bu arada. Buradaki günlüklerini de açalım arkadaşlar. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.